Felsefenin Miletoslu Thales'le başladığı varsayılır. Thales'in doğum yeri Anadolu'dur. Antik çağ dünyasında Anadolu'da felsefe denildiğinde Miletos'ta Thales, Sinop'ta Diogenes, Asos'ta Kleanthes, Tarsus'ta Aratos ve Chrysippos gibi pek çok düşünür ve filozof akla gelir. Hiç kuşkusuz Antik çağ felsefesinde önemli bir yeri olan Hierapolis'le Epiktetos'u da bu düşünürler arasında saymak gerek. Anadolu'da felsefenin ve filozofların izini sürüyoruz. Bunun için çok gerilere, günümüzden iki bin yıl öncesine uzanıyoruz. Antik çağda felsefenin yapıldığı ve filozofların yetiştiği kentlerin günümüzdeki izlerini takip ediyor, filozofların düşünce dünyasında bir gezinti yapıyoruz. Hayata, insana, insanın yarattığı değerlere nasıl bakıyorlar? Üzerinde kafa yordukları erdem, mutluluk, ahlak, doğa ve daha pek çok şey konusunda ne söylemişlerdi? Bu yolculuk bizi Denizli'ye getirdi. Şimdi burada bir kentin tarihine bakacak, bu kentte doğmuş bir filozof olan Epiktetos'un yaşama ve onun düşünce dünyasına doğru bir yolculuğa çıkacağız.
Denizli, çevresinde Kolossea, Tripolis, Tabea, Laodikya antik kentleri, Goncalı Kilisesi, Aziz Filipos Martirion Kilisesi gibi tarihi ve kültürel değerleriyle ön plana çıkan bir kentimizdir. Türkiye'nin en önemli turizm merkezlerinden biri olan Pamukkale Travertenleri Denizli'dedir. Şehrin simgelerinden biri olan Pamukkale, hem eşsiz doğal güzelliği hem de binlerce yıllık antik kentleriyle Denizli'de görülmesi gereken yerlerin başında gelir. Doğa ve kültürel miras olarak UNESCO Dünya Miras Listesi'ne alınan Hierapolis Antik Kenti'nin kalıntıları da Pamukkale'de yer almaktadır. Başta tiyatro olmak üzere hala ayakta kalmış pek çok yapının yer aldığı Hierapolis kentinin yıkıntılarından burasının büyüklüğü ve önemi hakkında bir fikir sahibi olmak mümkündür. Yunanca'da kutsal şehir anlamına gelen Hierapolis Antik Kenti, milattan önce yüz doksan yılında ikinci. Eumenes tarafından kurulur.
Hierapolis Antik Kenti'nin bir diğer anlamı kutsal şehirdir. Bu bölgedeki ilk yerleşimler milattan önce üçüncü dördüncü yüzyıllarda bu bölgedeki bir dehlizin kutsal olarak kabul edilmesiyle başlamıştır. Ve daha sonra bu dehlizdeki çıkan zehirli gazların dehlize girmek isteyen insanları öte dünyaya göç ettirmesiyle öteki dünyanın tanrısı olan Plüton'a bölgenin atfedilmesi ve bu alanın Plutonium olarak adlandırılmasıyla yerleşim gelişmiştir. Daha sonra Pergamon Krallığı'nda, Krallığı döneminde üçüncü Attalus ölümünden sonra bölgenin Roma İmparatorluğu'na devredilmesini emretmiştir.
Kent, Roma İmparatoru Nero döneminde yaşanan büyük depreme kadar Helenistik kentleşme ilkelerine bağlı kalarak özgün mimari dokusunu korur. Deprem kuşağı üzerinde yer alan kent, Nero döneminde yaşanan depremde büyük zarar gördükten sonra tamamen yeniden inşa edilir.
Depremlerle çeşitli seferler yıkılan şehrin ikinci üçüncü yüzyıllarda zenginleşmesi ve kalabalıklaşması, şehir plancılığının gelişmesi ve dengeli ve planlı bir şehir oluşmasını sağlamıştır. Bu bölgede Anadolu'nun en büyük agoralarından birisi, çok zengin frizlerle süslü bir amfiteyatro yer almaktadır. Şehrin ana arterlerindeki giriş kapılarına iki bin mezarın oluşturduğu bir nekropolis ve daha sonra bir hamam, Roma dönemi hamamıyla yaklaşılmaktadır. Şehirde yaşayan eski insanlara saygılarını sunarak nekropolisin önünden geçerek şehre yaklaşan insanlar hamamda temizlenerek şehre girişlerini yapmaktadırlar. Ve bu bölgede ki ticaretin zenginleşmesiyle insan akışı ve trafik artmıştır.
Roma döneminde Çin'den Roma'ya kadar güvenli ticaret ağlarının oluşması, ticaretin zenginleşip insan trafiğinin artmasıyla bölgenin nüfusu artmış, burası güvenli bir ticaret alanı haline gelmiştir. Yaklaşık otuz beş derecelik basınçlı ve sıcak sularla e, oluşan travertenler e, bu bölgeye ayrı bir önem kazandırmış ve burada çıkan sıcak su ve bu bölgede yetişen bir çeşit koyunun değerli yünleri burada dokumacılık ve kilim sektörünün gelişmesini sağlamış ve bir ticaret merkezi haline gelmesini sağlamıştır.
Roma döneminden sonra Bizans döneminde de önemini koruyan Hierapolis, milattan sonra seksen yıllarında İsa'nın havarilerinden Filipus'un burada öldürülmesi nedeniyle dördüncü yüzyıldan itibaren Hristiyanlığın merkezlerinden biri olur. Tiyatro kapasitesinin dokuz bin beş yüz kişi olmasından dolayı kentin nüfusunun antik çağda doksan beş bin yüz bin arasında olduğu tahmin edilmektedir. Kente gelen yolcuların yıkanarak şehre girmeleri için kentin dışına hamam inşa edilmiştir. Tiyatrosunun tasarımından burada gladyatör dövüşlerinin yapıldığı anlaşılmaktadır. Şehrin giriş kapısına işlenmiş olan Medusa figürü, korkunç mitolojik bir figür olan Medusa'dan korunmak için yapılmıştır. Hierapolis, felsefe tarihi açısından da önemli bir yere sahiptir. Antik çağ felsefesinin iz bırakan filozoflarından biri olan Epiktetos, milattan sonra elli beş yılında bir köle olarak bu kentte dünyaya gelir. Epiktetos sözcüğü Yunanca'da kazanılmış, elde edilmiş anlamına gelir. Gençliğini İmparator Nero tarafından azat edilen ve sonradan oldukça zengin olan Epafroditos'un kölesi olarak Antik Roma'da geçiren Epiktetos, kölelik döneminde bile zamanını oldukça verimli kullanarak Musonius Rufus'un gözetiminde Stoa felsefesiyle uğraşır.
Şimdi Epiktetos e, milattan sonra otuz beş ile işte e, yüzlü yıllar arasında e, yaşamış bir kişi. Roma dönemi, yani geç antik çağ döneminde yaşamış bir filozof. Roma konsülünün önemli üyelerinden birinin eşi şehri ziyaret ediyor. Muhtemelen işte sağlık bulmak ya da tedavi için buraya gelip kaldığı söyleniyor. Ve Epiktetos'u çocukluğunda bu işte aristokrat konsül üyesinin eşi Epiktetos'u Roma'ya götürüyor. Gençlik yılları Epiktetos'un Roma'da geçiyor. Daha sonra işte olgunluk döneminde felsefeyle uğraşmaya başlıyor. Epiktetos'un gerçek isminin ne olduğu bilinmiyor. Ama ona işte genel olarak Epiktetos ismi verilmiş. E, Epiktetos kelimesine bakıldığında da işte köle, bağlı kişi anlamlarına e, gelmekte. Çünkü hem çocukluk döneminde olsun hem de sonraki e, gençlik yıllarında e, köle olarak e, hayatını e, sürdürüyor. E, kendisi de bir köle olup daha sonra azat edilmiş bir kişinin yanında gençlik yılları e, geçiyor. Hatta bu kişinin e, kendisi de kölelikten azat edilmiş olmasına rağmen kölelere e, kötü davranan bir kişi olduğu e, söylenmekte. E, örneğin işte e, Epiktetos'un ayağının e, sakat olduğu, bir ayağının aksak olduğu e, söyleniyor. Bunun nedeni de e, işte kendi efendisinin e, bir gün e, işte e, Epiktetos'un ayağını mengeneyle e, sıkar iken işte Epiktetos efendim ayağımı kıracaksınız e, diyor. E, ve efendisi ayağını sıkmaya devam ediyor ve sonunda ayak kırılıyor. Ben size demiştim e, gibi bir ifadede e, bulunuyor. Şimdi bunu niye de söyledik? Çünkü Epiktetos kendi yaşamında olsun, felsefesinde olsun sade bir yaşamı ve sade bir felsefeyi benimsemiş biri. Bir biçime aslında teorik olan ile, yani kuramsal olan ile pratik olanı birleştirmeye çalışan biri. Yine işte hayatının ölünceye kadarki zamanında da sade bir yaşam sürüyor. İşte bir kulübede yaşadığı ve hatta bu kulübenin kapısının açık olduğu, kapısı olmadığı daha doğrusu söyleniyor. Ve içerisinde de işte bir yatak ve birkaç ihtiyaçlarını giderecek olan eşyasının olduğu söylenmekte. Bunlar genel olarak onun hayatıyla ilgili olan işte hikayeler. Öte taraftan Epiktetos Stoa felsefesinin önemli bir düşünürü. Şimdi Stoa felsefesine biz baktığımızda geleneksel işte Antik Yunan felsefesinin Roma dönemine ve işte Helenistik dönemin sonlarına rast gelen bir dönem içerisinde yer alan bir felsefe. Stoa felsefesinin kurucusu aslında ya da okulunun kurucusu Kıbrıslı Zenon olarak adlandırılan kişi. Neden Stoa? Stoa kelimesi revak olarak adlandırılıyor. Çünkü Zenon'un işte öğrencilerine bir şeyi anlatırken bunu yürüyerek yapması, daha doğrusu revakların altında bunu yapmasından dolayı bu ismin verildiği ya da adlandırıldığı söylenmekte.
Yaşamının ilerleyen döneminde efendisi tarafından azat edilen Epiktetos, Roma'da sağlık sorunlarıyla oldukça zor bir yaşam sürdürür. Milattan sonra seksen dokuz doksan beş yılları arasında bir tarihte Roma'nın zalim imparatoru Domitianus tarafından diğer filozoflarla birlikte sürgüne gönderilir. Domitianus'un sürgün kararı Epiktetos'un yaşamında yeni bir sayfa açar. Sürülmesinin ardından Nikopolis'e giden Epiktetos orada ünlü bir felsefe okulu kurar. Bu okul İmparator Hadrianus tarafından da ziyaret edilir ve en meşhur öğrencisi Arrianus bu okulun hakkını vererek büyük bir tarihçi olur.
Epiktetos, kendi çağının en etkili felsefi akımı olan Stoa'ya mensuptu. Roma döneminde altın çağını yaşayan Stoa felsefesi, insanlara gerçek anlamlarını ve evrendeki gerçek yerlerini hatırlatır, evrenin tümüne hakim olan tanrısal akılla bütünleşmeleri ve bu yüzden tek gerçek öğretmen olan doğayla uyum içinde yaşamaları gerektiğini öğretir.
Epiktetos denince benim aklıma gelen bir defa Anadolu topraklarında felsefenin doğmuş oluşu. Hierapolis'te Epiktetos biliyorsunuz, bir kentli aynı zamanda. Eski çağın önemli kentlerinden biri Hierapolis. Aynı zamanda Epiktetos'la bağlantılı olarak Stoa felsefesiyle de yine iç içe geçen bir e, yapılanma içerisinde sadelik, yalınlık, doğaya ilişkin bir takım belirlemeler, doğanın doğaya uygun bir şekilde yaşama, inanmayla bilme arasındaki farkların ortaya çıkışı. Aynı zamanda Epiktetos yalın anlatım içerisinde ama çok incelikli noktalara vurgu yaparak konuşan biri. Ee, örneğin şöyle bir ifadesi vardır Epiktetos'un çoğunlukla da bilinen, e, bizi korkutan şeyler değildir, onlar hakkındaki bir takım inanışlarımızdır der. Bu hala bence geçerli olan, tarih üstü olarak değerlendirebileceğimiz bir noktadır diye düşünüyorum. Stoa felsefesinin zaten önümüze koyduğu doğaya uygun yaşama, en az olanda yalınlıkla, sadelikle yetinme, hayatı böyle bir açıdan sürdürme Epiktetos'un bende çağrıştırdıklarıdır diye belirtebilirim.
Stoa felsefesi, doğanın eşsiz örnekliğinde farklılıkları ortadan kaldırmadan ama aralarında belli bir ayrıcalık da gözetmeksizin tüm insanları kucaklamayı amaçlayan bir insancıllığı temel alır. Bu insancıl duyuş, insanların evrensel akılla bütünleşmek için ihtiyaçlarından, ilişkilerinden, dünyevi olan her şeyden ayrılmalarıyla mümkündür. Epiktetos'a göre insan başkalarına özenebilir, onlara hayranlık duyabilir. Onlar kişinin kendisi için esin kaynağı olabilir. Ancak kişi diğer insanları kendisine rakip olarak görmemelidir. Başkalarıyla yarışma, kendinle yarış diyen Epiktetos'a göre kişinin rakibi bir başkası değil kendisidir. Kişi yetenek ve becerileriyle, bilgi birikimiyle, yaşam görüş ve duruşuyla, en önemlisi de yapıp ettikleriyle kendisiyle yarışır. Kendisini aşan insan pek çok anlamda yetkinleşen insandır.
Felsefe, bir anlamda kişinin kendisini araması ve bulması demektir. Kişi, felsefe aracılığıyla kendini gerçekleştirir. Kendini aşan insan, kendisini gerçekleştiren insandır. Kişi, önce kendine yürümeli, kendi içinde bir yolculuğa çıkmalıdır. Kendini gerçekleştirmek ve aşmak, kişinin kendini tanıma çabasıyla başlar. Sokrates, oldukça bilinen ve Stoa felsefesine bir ölçüde temel oluşturan "kendini bil" sözüyle tam da bunu kastetmiştir. Epiktetos'un öğrenci ve takipçisi Arrianos tarafından aktarılan söylevleri günümüzde de ilgi gören bir başucu kitabıdır. Başucu kitapları okurlarını zor zamanlarda teselli eden, onların acılarını dindiren, yaşama bağlayan, yollarını aydınlatan kitaplardır. Epiktetos, tıpkı konuşmalarında yücelttiği, öykündüğü kahramanları Sokrates, Diogenes ve Zenon gibi kitap yazmamıştır. Onun ders notlarını bir başucu kitabına dönüştüren öğrencisi Arrianos'tur. Yaşamın bir ödev olduğunu savunan Epiktetos, her koşulda erdem sorumluluğunu hatırlatır. Stoacı bilgelik anlayışını kendi yaşamıyla örnekler. Söylevlerinde o denli az şeyle yetinip, o denli geniş ve aydınlık bir ufuktan söz eden Epiktetos, insanlığa günümüzde de ilham kaynağı olmaya devam eder.
Stoalıların insan doğa bütünlüğüne dikkati çekmesi önemli bir unsur. İnsan doğanın efendisi değildir. İnsan onlar için doğada diğer doğal nesneler gibi bir var olandır ve aklıyla yer alır. Dolayısıyla insan mitosu anlayan, kurgulayandır, logosuyla onun üzerinden konuşandır ama bir yandan da nomosu icat edendir. Yani doğadaki yasalılığı bütün bu söyledikleri üzerinde erdeme dönüştürebilen bir canlıdır. İşte Stoalıların Anadolu doğa bilgeliği üzerinde yapmış oldukları bu önemli ayrım, daha ilerisinde Batı'nın kapitalizm nedeniyle yaşadığı çevresel sorunlara, ekolojik etkilere karşı da bir çözüm oluşturabilir.
Mal, mülk, ün, devlet görevi onun için kişilerin değer verdikleri, kendilerini ve başkalarını ölçtükleri kişinin kendisine ait olmayan dışsallardır. Bu dışsallar aslında ruhu köle eden en zorba efendilerdir. Bütün efendiler gibi kendileri olmaksızın yaşamın, düzenin, huzurun olanaksız olacağı düşüncesini kişiye aşılarlar. İnsan, başkalarının gözünde kendisini sahip olduğu nesnelerle önemli kılmamalı, gerçekten kendisinin olanı gözden kaçırmamalıdır.
Epiktetos'a göre gerçekten insanın kendisinin sayılabilecek olan iradedir. Diğer bir deyişle tutkularını yönetecek güce sahip olduğunun bilincidir. Neyin değerli olduğunun açık bilgisidir. Epiktetos, insanın sahip olduğu, gerçekten kendisine ait olan, ondan alınamayacak olan doğru bir yaşama yönelme gücünü verenin irade olduğunu söyler. Yaşamın en büyük zorlukları karşısında dayanıklılık ancak bunların zorluk ya da yoksunluk oldukları yargısını ortadan kaldırmakla olanaklıdır. Yaşlılık, hastalık, yoksunluk, gözden düşme, yakınlarını yitirme, bütün bunlar insanın iradesinin dışında gerçekleşir. O halde kişinin ödevi öncelikle gerçekten neye sahip olabileceğini bilmektir.
Akla dayalı, iradeye bağlı düşünme biçimi Epiktetos için çok önemlidir. Yine onun ortaya koyduğu dünya vatandaşlığı kavramı aradan yüzyıllar geçmekle birlikte bugün bile insanlık için önemli bir değer ve ideal olmayı sürdürmektedir. Yaşadığımız dünyanın çağdaş sorunları, büyük problemleri karşısında Stoa felsefesinin ve özellikle Epiktetos'un dünya vatandaşlığı düşüncesinin bizlere, bugün yaşayan yirmi birinci yüzyıl insanlarına bile yol gösterecek, ufuklar açacak değerde olduğunu söyleyebiliriz.
Stoacılar, insanın kendi elinde olmayan unsurlara kısaca dışsal unsurlar diyorlardı. Talihin binbir türlü cilvesiyle karşılaşan insan için her şey böyle dışsaldı. Sağlık, güzellik, zenginlik, yakınlarıyla sürdürülen yaşam ve bunlardan yoksunluk tümüyle dışsaldı. Bunlara sahip olmak ya da olmamak, sahipken yitirmek insanın elinde değildir. Her türlü afete, kayba tanık olan insan ancak bilgelik yolundaysa bu tanıklıktan dolayı acı çekmeyecek, tanrısal düzeni görecek, kendisinin de bunun parçası olduğunu kavrayacak, böylece yücelecektir. Epiktetos, Tanrı'ya kendisinden başka kimseden ya da güçten hiçbir beklentisi olmaksızın ilahiler okuyor, böyle yaşamayı öğütlüyordu. Kapısındaki soylulardan, kendisi üzerinde egemenlik kurmayı deneyenlerden, zihnen bu denli üstün olan Epiktetos'un sürgünde yoksun ve yoksul bir yaşam sürdüğünde bile Tanrı'ya ilahiler söylemesi mutluluğun göstergesi değil midir?